Merhabalar, bu videomuzda ilginç sitelere tepki göstereceğiz ve bunları size tanıtacağız. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Merhabalar, ilk sitemizin adı tiii nokta me. Bu sitede bir e, örneğin bir dizi önereyim. Breaking Bad. Breaking Bad'in kaç sezon bir sezonunun kaç saat süreceği veyahut da bir sezonunun kaç gün süreceğine bakabiliyorsunuz. Hemen onu demişken direkt buraya yazalım ve bakalım. Breaking Bad. Direkt zaten aşağıda çıkacak. İşte çıktı. Örneğin ben dördüncü sezonuna bakacağım. Hemen buradan ilerliyoruz. Dördüncü sezonu bir gün on üç saat on iki dakika sürüyormuş. Örneğin mesela The Flash diye bir dizi vardı. Belki bilen bilir. The Flash diyorum. Bakıyoruz. Yedinci sezon değil de ikinci sezon diyeyim. İkinci sezonu toplamda iki gün on yedi saat yirmi dokuz dakika sürüyormuş. Birinci sitemiz bu işe yarıyor. Ben sitenin, ben sitenin linklerini teker teker bütün sitelerin linklerini aşağı bırakacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz. Diğer siteye geçelim. Merhabalar. İkinci sitemizde ise bu sitenin özelliği beğendiğiniz filmlere yakın filmlere yakın filmleri göstermesi. Örneğin mesela size şöyle göstereyim. Hemen podcast geçelim. Bunda oyun seçeneği var, müzik seçeneği var, podcast seçeneği var, film seçeneği var. Bizim önceliğimiz şu anda film. Zaten linklerini ben aşağı bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, ilk öncelikle böyle oraya See All Movies'e bastığımızda ardından bu sek-, bu sekme çıkıyor. Burada örneğin mesela aşağı doğru inelim. Burada gördüğünüz gibi şeyler yazıyor. yirmi dört film, yüz otuz film. Hangi kategoride film arıyorsanız ona göre filmler öneriyor. yüz otuza basıyoruz. Örneğin mesela benim burada en sevdiklerimden biri Tag. İzlemediyseniz de öneririm. Buna benzer filmleri önermesi dediğim, işte burada yazıyor onlar falan. Onları siz bakarsınız. Buna benzer filmleri önermesi dediğim, alta b-, doğru ilerliyorsunuz ve burada şunu görüyorsunuz. See more movies like this. Bunun gibi hangi filmler var gibisinden bir şey diyor. Ona basıyoruz ve altında şöyle göstereyim size. Ona benzer filmleri gösteriyor. Örneğin Spy Who Dumped Me, e, Ocean's Eight, A Simple Favor, Skyscraper gibi filmleri teker teker gösteriyor. Buradan kendinize özgü filmler veyahut da izleyeceğiniz herhangi bir film bulabilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmadan diğer siteye geçelim.
Merhabalar, bu sitemizde ise dizi ve filmlerde çalınan şarkıların bir listesini derliyorlar. Şimdi size bunları gösterelim. Buraya search kısmından aratıyorsunuz. Örneğin aratmak istediğiniz film. Ben Fast and Furious serisinden aratacağım. Fast and Furious. Ee, altı olsun. altıya basıyorum. Burada işte gördüğünüz gibi teker teker bütün şeyleri gösteriyor. Bütün şarkıları gösteriyor teker teker. Siz buradan zaten linkler aşağıda olacak. Oradan bakarsınız. Örneğin mesela dizi olarak Blacklist diyelim. Blacklist. Ha, The Blacklist. Ona basıyoruz. Bastığımızda işte mesela birinci sezon basıyoruz böyle. Dizilerdeki de bu şekilde. Birinci sezon, birinci bölüm. Birinci bölümdeki şarkılar bunlar. Yani size böyle, yani istediğiniz dizi ve filme göre oradan şarkılarını bulabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmadan diğer siteye geçelim. Merhaba, bu sitemizde ise sizin ruh halinize göre size filmler öneriyor. Örneğin buradan aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde ben bugün nasıl hissediyorum? Ben bugün dramatik hissediyorum mesela. Dramatiğe basıyoruz. Bastığımızda aşağıda hemen böyle teker teker size filmler öneriyor. Örneğin Incendies falan, onun gibi teker teker size filmler öneriyor. Örneğin geri gelelim. Ee, bugün nasıl hissediyorum? Romantik hissediyorum. Romantiğe basıyoruz. Bastığımızda ise burada teker teker zaten gösteriyor. Blue, Blue Valentine örneğin, Head On gibi teker teker güzel filmleri size öneriyor. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.